Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bu gece Şaban ayının 10. gecesi. Yarın inşallah 10. günü arkadaşlar. Geriye kalıyor 20 gün ve Ramazan ayına da 20 gün kalıyor aynı zamanda. Ramazan-ı Şerif ayı yaklaşırken Peygamber Efendimiz Ramazan'a hazırlık açısından Şaban ayını çok iyi değerlendirirmiş. Yani Şaban ayında bolca oruç tutmaya çalışırmış arkadaşlar. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer aylara göre bu ayda daha çok ibadet ve taatta bulunurlarmış. Şaban benim ayımdır, Şaban günahları temizleyendir buyurarak bunu da bu şekilde belirtmiş ve Recep ayı geldiği zaman da şöyle buyururdu Efendimiz: Allah'ım Recep ve Şaban ayını bize mübarek ve bereketli kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Yani Recep ve Şaban ayı bizler için büyük bir bereket ve mübarek iki aydır. Çünkü Peygamber Efendimizin duasını alan aylardır bunlar. Şaban ve Recep ayını mübarek kıl ve bereketli kıl şeklinde dua etmiş Efendimiz ve Allah-u Teala da Şaban ve Recep ayını mübarek kılmış ve Şaban ayını da Ramazan ayına bir geçiş süresi olarak düşünmüşler ve bunu çok iyi bir şekilde değerlendirmişler Efendimiz. Peygamber Efendimizin Şaban ayına gösterdiği bu hürmetin bir sebebi de devamında gelecek olan Kur'an ayı olan Ramazan'dan dolayı olmasıydı. Hazreti Enes'in rivayetine göre Peygamberimize şöyle bir soru sordular. Ya Resulallah, Ramazan'dan başka en faziletli oruç hangi aydadır? Bu soruya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı tazim için, yani Ramazan hürmetine Şaban'da tutulan oruçtur cevabını verdiler. Yani Şaban ayının orucu Ramazan-ı Şerif'ten sonra en çok tutulmasında sevap kazanabileceğimiz oruçlardan biridir Şaban ayının orucu. Bu ayda elinizden geldiğince oruç tutmaya çalışın. Kaldı 20 gün arkadaşlar. Başta Hazreti Ayşe validemiz olmak üzere sahabilerin beyanına göre Peygamber Efendimiz bazen Şaban ayının tamamını, çoğu kere de çoğu günlerini oruçlu geçirirdi. Zaten diğer günler, bilhassa pazartesi ve perşembe günleri de oruçlu bulunan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam maddi ve manevi birçok hikmetinden dolayı oruç ibadetini sıkça yapardı. Oruç tutmanın hem maddi hem de manevi pek çok faydası ve hikmeti var arkadaşlar. Buradan bu çıkıyor. Bu hususta Hazreti Ayşe validemizin şöyle bir rivayeti olduğu söylenir. Resulullah aleyhissalatu vesselam bazı aylarda çok oruç tutardı. Hatta biz onu bu ayda hiç iftar etmedi sanırdık. Bazı aylarda da çok iftar ederdi. Hatta biz onu bu ayda hiç oruç tutmadı derdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'dan başka bir ayın orucunu tamamladığını görmedim. Şaban'daki kadar kendisinde çok oruçlu olduğu bir ay da görmedim. Yani Şaban ayı haricinde o kadar çok oruçlu durmamış Efendimiz. Şaban ayında daha fazla oruç tutmuş. Çünkü Ramazan ayının hemen öncesi kendilerini Ramazan-ı Şerif'e hazırlamış arkadaşlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anh başka bir rivayetinde bu konuda şunları söylüyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam senenin hiçbir ayında Şaban ayındakinden fazla oruç tutmaz ve şöyle buyururdu. Amellerden gücünüzün yettiğini yapın. Çünkü siz bıkmadıkça Allah da size asla bıkmış muamelesi yapmaz. Allah yanında amelin en makbulü kişinin az da olsa devam üzere işlediği ameldir. Ben bunu her videomda söylüyorum arkadaşlar. Siz elinizden geldiğince her gün Allah Teala için bir zaman ayırın. Bunun için de en müsait olduğunuz zaman, genel olarak konuşuyorum, yatsıdan sonraki zamandır. Yani yatmadan önce olan o bir saatlik zamandır. Bir saati, her gün bir saati Allah için ayırın. Kendinizi hesaba çekin. Bugün ben neler yaptım? Bugün Allah için neler yaptım? Bugün Allahü Teala'yı hiç hatırladım mı? Bugün Allahü Teala'nın emretmiş olduğu 5 vakit namazı kıldım mı? Ben ne yapıyorum? Ben nereye gidiyorum? 5 vakit namazı kılmadım. Ben nasıl bir insanım? Yani Allahü Teala beni kusursuz, noksansız, muhteşem bir surette yaratmış ve ben hala namaz kılmıyor muyum diye kendimizi eleştirelim arkadaşlar. Namazlarımızı kılmaya çalışalım, terk etmeyelim. Çünkü vakit öyle bir geçiyor ki her kılmadığımız namaz bizim için çok çok büyük zarar, çok çok büyük kayıp. Yani bunun için 5 vakit namazımızı kılmaya çalışalım. Allahü Teala bizden 24 saatin sadece 1 saatini istiyor. 5 vakit namazı toplasanız 1 saat bile etmez arkadaşlar.
Allah dostları, evliyalar sadece 5 vakit namaz kılmakla da yetinmemişler ve her anını Allah'ı zikrederek geçirmişler. Allah-u Teala'yı zikrederek, onu sürekli düşünerek manevi mertebeler elde etmişler ve kalp gözleri açılmış, tayyi mekan, tayyi zaman sırları açılmış. Tayyi mekan, tayyi zaman sırrı açılan kişi bütün zamanlara gidebilir, bütün mekanlara gidebilir arkadaşlar. Bu geçmiş dönemlerde, Osmanlı döneminde mesela hacca gidemeyen bazı kişiler bir evliya vesilesiyle hacca gidip gelmiştir. Orada hac vazifesini yerine getirmiştir. Bunu kitaplarda mutlaka okumuşsunuzdur ya da birileri size mutlaka anlatmıştır. Tayyi mekan, tayyi zaman kavramı çok farklı bir olay arkadaşlar. Allah dostlarına verilen bir sır ama her Allah dostuna da verilmeyen bir sır. Bu yüzden Allah dostları sadece 5 vakit namazla yetinmemişler ve sürekli Allah-u Teala'yı anarak, onu düşünerek, onu hatırlayarak yoluna devam etmişler ve hep büyük mertebeler elde etmişler, büyük yol kat etmişler. İnşallah Rabbim bizleri de Allah yolunda olan kullarından eylesin. Cümlemizi kendi yolunda olan kullarından eylesin hepimizi. Rabbim günahlarımızı affetsin arkadaşlar. Şaban ayı hürmetine günahlarımızı affetsin. İnşallah 5 gün sonra da Berat gecesi, Berat kandili. Şimdiden Berat kandili ile ilgili bazı hazırlıklar yapabilirsiniz. Berat kandilinde neler yapacağım diyerekten kendinize bir liste yapabilirsiniz arkadaşlar. Berat gecesi neler yapılacak? Bunları kendinize bir yol haritası çizerek Berat gecesini çok iyi bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, bu gece 10. gece Şaban ayının, bu geceye özel size bir zikirden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu zikri mutlaka okuyun. 100 defa okuyun inşallah. Bundan sonra okumaya da devam edin bu zikre ve göreceksiniz hayatınızdaki bütün sorunlar, bütün problemler giderek azalmaya başlayacak. Bu zikir birçok kişinin bildiği bir zikir arkadaşlar. Aynı zamanda rızık kapılarını açan bir zikir. Arapçası La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. La ilahe illallahül melikül hakkul mübin. Bunu bu geceden itibaren başlayın arkadaşlar 100 defa. Bunu Şaban ayının sonuna kadar devam edin. İnşallah birçok harikulade olaya tanık olacaksınız Rabbimin izniyle. Yani onu zikrederek ondan isteyin. Niyetiniz Allahü Teala'dan istemek olsun. Herhangi bir sıkıntı yaşayanlar bu zikir sebebiyle inşallah sıkıntılarından kurtulurlar. Rabbim cümlemizin yardımcısı olsun. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. İnşallah sizlerin desteğiyle kısa sürede orada da 100 bin, 500 bin, 1 milyon takipçiye ulaşalım ve yaptığımız çalışmaları çok daha büyük kitlelere ulaştıralım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.